Süper Lig'in 11. haftasında Fenerbahçe yarın saat 19.00'da deplasmanda Trabzonspor ile oynayacak. Zorlu mücadele öncesi Sarı Lacivertliler, ligde 9 maçta 6 galibiyet, 2 beraberlik ve 1 mağlubiyetle topladığı 20 puanla 3. sırada yer alıyor. Sezona üst üste beraberliklerle başlayan ve teknik direktör değişikliği yaşayan Bordo Mavililer ise 9 maçta 2 galibiyet, 6 beraberlik ve 1 mağlubiyetle 12 puanla 9. sırada bulunuyor. Trabzon Hüseyin Avni Aker Stadında 13 Şubat 1974'te yapılan ve 0-0 sonuçlanan Türkiye Kupası çeyrek final maçıyla başlayan 50 yıllık rekabette iki ekip bugüne kadar 135 kez karşı karşıya geldi. Söz konusu rekabette Fenerbahçe 52 kez sahadan galibiyetle ayrılırken, Trabzonspor 44 maçta gülen taraf oldu. 39 müsabaka ise eşitlikle tamamlandı. Bu müsabakalarda Kanarya 173 gol atarken, Karadeniz ekibi 154 kez fileleri havalandırdı. Trabzonspor ile Fenerbahçe, lig tarihinde 102 kez karşılaştı. Geride kalan maçlarda Fenerbahçe 41 galibiyet alırken, Trabzonspor ise 27 kez 3 puan alan taraf oldu. 34 maçta berabere tamamlandı. İşte maçın muhtemel 11'i. Trabzonspor: Uğurcan, Malheiro, Savic, Denswil, Eren, Mendy, Okay, Cihan, Visca, Çem, Banza.